Kolay gelsin.
Sağ ol.
Çocuklar uyuyunca dedim geleyim bir yardım edeyim.
Gerek yok. Hallediyorum ben.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ablam nerede?
<clears throat> Bilmiyorum.
Konuşmadınız mı?
Neyi?
Düğün meselesini.
Konuştuk. Abuk subuk şeyler söyledi. Yok el alem bizi karı koca görsün. Yalan da olsa bir düğün yapalım falan gibi saçma sapan şeyler.
Ama belki de en doğrusu budur.
Sen de mi böyle söylüyorsun? Böyle bir şey olmaz. Olmaz.
Neden kestirip atıyorsun? Hep böyle elimiz yüreğimizde mi yaşayalım? Herkesin senin Serhat olduğuna inandırmak için ne yapacağız? Varsa aklına gelen başka bir fikir söyle. Onu yapalım ama yok.
Boşuna kendini yorma.
Böyle kestirip atamazsın. Konuşacağız. Beni bir dinleyeceksin.
Ne yaptın sen?
Ne yapmışım? Ne oldu? Niye öyle dik dik bakıyorsun?
Kapı bozuktu. Tamir etmeye fırsat bulamadım. Bak bu tarafında kol yok. İçeride kilitli kaldık.
Ne? Kapım bozuk.
Evet. Baksana burada kolu yok. Ancak dışarıdan birini açması lazım bizim çıkmamız için.
Ne yapacağız peki? Ya sabaha kadar kimse gelmezse?
Ya büyük ihtimalle donacağız burada.
Niye?
Niye? Çünkü bu motoru çalıştırmak için uğraşıyordum ve çalışmaya başladı. Çünkü şalteri kaldırdım dışarıdan.
Tamam kapat o zaman.
Nasıl kapatayım? Şalter dışarıda diyorum sana.
Elif! Abla!
Kimse yok mu? Kilitli kaldık burada.
Uğraşma, uğraşma boşuna yani kimse duymaz bizi şu an. Telefonunu versene.
Evde kaldı.
Bravo ya.
Seninki yok mu?
Benim telefonum yok ki zaten.
Ne yapacağız o zaman şimdi? Burası şimdiden soğumaya başladı.
Daha da soğuyacak. Çünkü motor daha yeni çalışmaya başladı. Ya en azından şuradan uzaklaşalım, soğuk burası.
Abla? Abla?
Umay!
Abla buradayız. İçeride kilitli kaldık. Abla? Abla. Abla kilitli kaldık içeride.
Ne yapıyorsunuz ikiniz böyle baş başa?
Soğutma motorunu kontrol ediyordum. İşte kapının da kolu arızalıydı. Bir anda kapanınca içeride kaldık.
Hı?
Abla, sen iyi misin? Ağladın mı yoksa?
Affan. Eşeledikçe eşeliyor, takmış kafayı. Bu adam senin kocan değil diyor. İşte ben gideceğim jandarmayla konuşacağım falan diyor. Çaresiz kaldım, ne yapayım? Ben de dedim ki bu adam benim özbeöz kocam. Biz birbirimize çok aşığız. Seviyoruz birbirimizi, düğün yapacağız.
Ne düğünü? Bunu kaç kere söyleyeceğim sana daha? Böyle bir şey olmayacak.
Kürşat Bey. Hayır, siz farkında mısınız? Ben bilmiyorum ama eğer Affan bu işi eşelemeye devam ederse vallahi yardım ve yataklıktan Umay'ın da benim de ciğerlerimiz çürür mahpus damlarında. Vallahi olan da yine o Sabiye olacak. Size tutuklarlar bu arada ha. Zaten olan da o meleğe olur ha. Yine Affan'ın eline düşer bir çare. Artık o konakta eziyet çeker hayatı boyunca. Hayır, anlamıyorum ki siz bizim hiçbirimizi mi düşünmüyorsunuz? Ben hakikaten anlamıyorum.
Ablam haklı. Sonay! Abla!
Umay. Ablana söyle. Ne gerekiyorsa yapacağım.
Tamam, söylerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.